Günaydın. Önceki gün biraz daha sert bir satışla karşılaşmıştık Nasdaq tarafında. Dün itibariyle bunun dengelendiğini görüyoruz. Dow Jones daha sert düştü. Nasdaq'ta hafif bir eksi kapanış var ama hacimlerde bir artış olduğunu görüyoruz. Dow Jones tarafına bakarsak aslında yavaş yavaş negatif teknik sinyaller artmaya başladı. Şurada gördüğünüz gibi ufak bir önceki dibin altında kapama durumu var. Zirveyi de geçememişti. Dolayısıyla önceki tepeleri test ediyor. Orası da aşağı yukarı yuvarlak söylersek 15.700 seviyeleri. Haftalık olarak baktığımızda daha önce de paylaşmıştım. Bu tabii hiçbir zaman satış sinyali değil ama temkinli olmamızı gerektiren bir durum. Net bir şekilde göstergeyle uyumsuzluk gözümüze çarpıyor olmalı. Şuradan haftalığa da çevirirsek gördüğünüz gibi yükselen tepelere karşı alçalan tepeler söz konusu. Bu da düzeltme başladığında satışların kuvvetleneceğini düşündüren bir unsur. Tabi burada 14.700'lere kadar da sürebilir. Daha sert bir şekilde 13.600'lere kadar da satışların devam etmesi söz konusu olabilir. Ama dün paylaşmıştım, Russell Endeksi üzerinden gidersek şu an için henüz trendin kırıldığını söylemek mümkün değil. 50 günlük ortalamayı altına kaymış durumdayız ama ana trend olarak baktığımızda 1090'lar kırılmadığı sürece burada henüz ciddi bir problemden bahsetmek mümkün değil. Dün tabii gelen veriler oldukça kuvvetliydi. Tapering beklentisini de arttırıyor. Büyüme açısından da perakende satışlar pozitifti. İşsizlik verisini bu ay çok kritik değerlendirmiyorum. Çünkü büyük ihtimalle tatiller vesaire nedeniyle çok dalgalanacak. Yani düşük gelen rakamlarda, yüksek gelen rakamlarda çok fazla gösterge değil. 4 haftalık ortalamayı takip etmek lazım burada. Tapering ile ilgili beklenti ne kadar doğru onu tabii tartışabiliriz. Mailde de senaryoları detaylı olarak tartışacağım önümüzdeki günlerde. Ama piyasa örneğin excess rezervlere faiz indirimi geldiğinde bunun nasıl bir etki yaratacağını çok bilmiyor. Rezervlerin çalışma sisteminden çok emin değil. Dolayısıyla bu sadece negatif değil, pozitif bazı etkilere de neden olabilir. Ama daha detaylı mailde tartışacağım. PMI açıklanacak bugün ama zannediyorum piyasa açısından da FED açısından da 17'sinde açıklanacak CPI daha önemli olacaktır. Orayı daha yakından takip edecektir. Amerika'yı 10 yıllıklara bakarak tamamlayalım. 10 yıllıklarda da yukarıya doğru hareket marjinal olarak da olsa devam ediyor. Tabii büyük ölçüde tapering artık fiyatlandı. Çok büyük bir rakamla başlamadıkları takdirde burada da aşırı hızlı bir yukarı hareket beklememek lazım. Enflasyonun olduğu yerler malum. Asya tarafına geçersek Asya'da Japonya %1'e yakın artıda, Şangay Composite'de hafif bir eksi var. Burada tabii %7,5 olan büyüme hedefi 2014 için %7 açıklanacak şeklinde spekülasyonlar da var. Onun baskısını görüyoruz. Bugün biraz daha netleşecektir durum. Kapanış bazında da baktığımızda Nikkei'ye gün içi en yüksek olarak da baktığımızda tepenin arkasındayız, altındayız. Mayıs tepesinin altındayız. Ama yukarıya doğru bir trend olduğunu görüyoruz. Bence burada ilginç olan 10 yıllıkların birkaç haftadır yükselişine dikkat çekiyordum. 10 yıllıkların hali. Burada Mayıs'ın çok ciddi altında, getiri anlamında altındayız. Bu tabii piyasanın BOJ'un hedefine ne kadar inandığını sorgulamamıza neden oluyor. Yukarıya doğru bir hareket var ama Mayıs'ın çok belirgin altındayız. Peki Japon yeninde durum nasıl? Japon yeninde tam aksinde bir görüntü var. Şu an itibariyle Japon yeni sabah itibariyle, daha doğrusu şu an değil, marjinal olarak Mayıs tepesini geçti. İntraday olarak baktığımızda aşırı alımda olduğumuzdan biraz bir düzeltme gelebilir ama bu tepeyi net bir şekilde geçmemiz durumunda şurada gördüğünüz üçgenin önünde çok fazla bir engel kalmayacak. Yani 93.80 ile 103.80 arasındaki mesafe üçgenin kırıldığı seviyenin üzerine 98'lerin üzerine koyulduğunda bizi 108'e doğru getirecek bir harekete doğru götürecek gibi gözüküyor. Tabii burada bono tarafının onaylanmaması, hisse tarafının da gönülsüz bir onaylama içinde olması rahatsız edici. Beni tedirgin eden bir başka nokta aşırı short pozisyonlar. CFTC pozisyonlarını hafta başında konuşmuştuk. Aşırı short pozisyonlar olması. Ama teknik olarak grafiğe baktığımızda buranın kırılması 108'lere doğru bizi götürecektir. Kötü senaryo ne? Burası kırılır, alımlar gelir. Daha sonra sert bir şekilde geriye döneriz. O zaman da çok duygusal davranmadan pozisyonları kapatmak gerekir diye düşünüyorum. Tabii Euro Japon yenine de değinmek lazım. Burada da oldukça sert bir yukarı hareket görüyoruz. Hatta 2009 zirvelerini de şurada gördüğünüz rahatlıkla aştı. Burası uzun süredir var olan bir dirençti. Çok rahat bir şekilde aştık. Bundan sonra daha da yukarıya doğru 152'lere doğru gidebiliriz. Ama bu hareket tabii dolar tarafında, yani dolar Japon yeni tarafında desteklenmeli. Orada da tekrar söylüyorum, Fed'in alternatifleri sadece tapering değil, Fed'in alternatiflerinin ne olduğunu iyi anlamamız lazım. Önümüzdeki günlerde o konuya değineceğim. Burada bugün itibariyle baktığımızda çok fazla piyasayı etkileyen bir ekonomik veri olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla da Euro tarafına geçiyorum. Euro'da Dün biraz iyi gelen verilerle beraber tapering beklentisinin arttığını görüyoruz. Bu da bizi 108.20 civarlarından satışa götürdü. Tabii üzerine her zaman olduğu gibi risk reversal'ları ekleyip bakarsak son yükselişi teyit etmeyen bir hareket içinde olduğunu görüyoruz. Ama dün daha önce paylaşmıştım. Spread açısından problem yok. Yukarıya doğru destekliyor. Bence şu andaki bu hareket daha ziyade Asset Quality Review, yani stres test öncesi yıl sonu bilançolarını biraz makyajlamak isteyen Avrupalı bankaların alımları var diyebilirim. Tabii deflasyon da para biriminin kuvvetlenmesine yardımcı olan diğer bir unsur. Ama şimdilik ben yukarı hareketlerin kesileceğini düşünüyorum. 108'lerin üzerinde geçerse 141.40'lara doğru long pozisyon açılabilir. Şu an için ama biraz daha aşağıya doğru 36.20 desteğine doğru bir geri çekilme olabilir mi diye bakıyorum ama sene sonu olmasından dolayı hareketlerin abartılı olmasına çok da şaşırmamak gerekir diye düşünüyorum. Buradan emtialara geçeceğim ama ondan önce Baltic Endeksine dikkat çekmek istiyorum. Eylül-Ekim ayında buradaki yükselişlere dikkat çekmiştim şu dönemde. Şimdi biraz daha geriye gidelim. Burada ilginç bulduğum benim görüyorsunuz Kasım sonundan başlayan bir yükseliş var. Önceki tepeye geçti, son derece sağlıklı. Geçen sene aynı dönemde ne olmuş? Kasım sonundan Aralık sonuna net bir düşüş yaşanmış. 2011'de ne olmuş? Yine benzer bir şekilde Kasım sonundan Aralık sonuna net bir şekilde düşüş yaşanmış. 2010'da baktığımızda Kasım sonundan net bir şekilde düşüş yaşanmış. 2008'de keza net bir şekilde zaten düşüyor. Yani kısaca söylemek istediğim son dönemdeki mevsimsel Aralık hareketini taklit etmiyor buradaki Baltic Dry hareketi. Bir kenara yazmak lazım diye düşünüyorum. Burada tabii biliyorum çok farklı dinamikler var. Filo büyüklüğünden çeşitli cap size'lara kadar çok farklı noktalar var. Çin'in hareketleri, emtia fiyatlarındaki düşüş, düşüşe rağmen bu hareketi görüyor olmamız vesaire. Bunların hepsini ayrı ayrı değerlendirmek lazım ama Aralık ayı itibariyle bu hareketin olması, son 5 yıldaki hareketin aksine bir hareket olması marjinal olsa da pozitif olarak değerlendirilmesi gereken bir hareket bence. Altın tarafına geçersek altında maalesef 1270'lerin geçilmemesinin tehlikeli olduğunu bir kez daha gördük. Burada baskı sürmeye devam ediyor. 50 günlük ortalamaya gidemedi bile. Aşağıya doğru durmuş beklentideyiz. Burada 1215'lerin kırılması durumunda satışlar hızlanacaktır ve bizi 1180'lere getirecektir. Ben görüşümü değiştirmedim. 1270 aşılmadığı sürece binlere doğru bir hareket baskısı altında olabiliriz. Tekrar söylüyorum, interest on reserves konusu vesaire gündeme gelirse FED tarafından yanlış anlaşılacak çok noktalar var orada. Altını hızlı bir şekilde yukarıya götürebilir. Ama 1700, 1270'ler geçilmediği sürece bu tepkiler tıpkı Yelen'de olduğu gibi, tıpkı daha önce tapering konularında olduğu gibi satışla karşılanacaktır. Endekslerdeki gelişmelere de iyi bakalım. Görüyorsunuz orada da satışa dönmüş durumda. Belki pozitif olarak diyebileceğimiz bu seviyenin üzerine çıkmış olsaydı biraz daha kuvvetlenmiş olacaktı. Yani yaz Haziran tepesinin, ama bunun olmadığını görüyoruz. Yine de kapanış çok zayıf bir kapanış olmadı altındaki dönüşle karşılaştırıldığında. Philadelphia endeksine bakalım. O biliyorsunuz biraz daha kuvvetliceydi. Şurada gördüğünüz gibi tam dibin hemen etrafında kapattı. Aşağıya doğru net kırılmalar altın içinde çok iyi olmayacaktır. Benzer bir şekilde gümüşte problemin hala devam ettiğini görüyoruz. Hatta şu anda altın hafif artıda olmasına rağmen ekside. Gümüşte altını aşağıya çekebilecek diğer bir unsur. Altındaki 1215'e denk gelen seviye 18.88'ler. Burasının kırılması büyük ihtimalle yaz dibinin de kırılması anlamına gelecektir. Temkinli olmamızda fayda var diye düşünüyorum. Son olarak petrole bakarsak petrol tarafında da buradaki tepenin aşılamadığını gördük. Dikkat çektiğim bir noktaydı. Şimdi şayet 91 97.20'ler kırılırsa durum biraz daha kötüleşecektir ve büyük ihtimalle yeni baştan 95.65'ler ve ortalamanın test edilmesi söz konusu olacaktır diye düşünüyorum. Dolayısıyla 50 günlüğün kırılması durumunda, 97.20'lerin kırılması durumunda biraz daha aşağısı kaçınılmaz olacak gibi gözüküyor. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.